Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan merhaba herkese. Umarım herkes iyidir. Nasılsınız? Ben vallahi yine işte <laughs> diyeyim, yine işe gideceğim. Hava çok güzeldi böyle, tam bahar böyle havası, güneş açmış. Tabii şimdilik öğlende nasıl olur bilmiyorum. Açmışken dedim şöyle güneş havada güzelken bir çekim yapmaya başlayayım. Hayırlısıyla devamı gelsin diye. Çünkü bazen başlıyorum, devamı gelmiyor. Çıkarken, işe giderken dedim bir şey yapayım, çıkayım, videoyu da açayım dedim. Bir, ön, bir önceki videomda buraya çiçek ekmiştik arkadaşlar. Hiç kımıldanma yok, bir şey çıkmıyor. Şöyle bir şeyler çıkıyor bakın. Şöyle ben umutlanıyorum. Belki de onlardır. Büyüyünce göreceğiz. Bak buralarda da böyle küçük küçük var ama belki de tohumlardır. Büyüsünler. Galiba çıkıyorlar ya. İnşallah onlardır. Ama her yerde var. Bize ekmediğimiz yerlerde de onlar olunca insan diyor acaba büyüdü mü anlaşılacak. Bundan bir hafta on gün önce arabayı M O T'ye verdik. Burada M O T yani mecburi muayene. Başına ne geldi dersiniz. M O T'de arabamı şöyle ve bu şekilde, şurada çatlaklık var. Hatta bunlar bile çatlamış yani, bak şöyle kırılmış. Ee, geldim eve, hemen fark ettim. Tekerlekte de şöyle bir şişlik oluşmuş. Şöyle. Hemen eve geldim. Hemen eve fark eve geldim. Arabanın vurulduğunu fark ettim. Bu taraftan beyaz bir arabaya vurulmuş. Beyaz, beyaz bir yere darbe almış ve şeker tekerlek darbe görmüş. Ee, önde plaka şeyi çatlamış. Hemen eşim aldı gitti tekrardan, dedi böyle böyle sizin oradan bu şey olmuş. Ee, dediler işte ilgileneceğiz falan filan gelecek falan bilmem ne. Aradı e, sorumlu kişi kaç gün önce, işte önce görünüyor şu bu. E şimdi dedi o zaman nasıl şey geçer şeyi verdiniz öyle önceden bu tekerlekte bu darbe varsa. Öyle deyince o zaman tamam yapalım. Yani hemen önce e, siz yaptığınız şeyine girdi. E şimdi hayır diyor, kesinlikle biz yapmadık, orada oldu deyince o zaman tamam kabul ettiler ve dediler tamam değiştireceğiz yani. Tekerleği değiştirecekler. Öndeki plaka numarasının beyaz yerini değiştirecekler. Yani fark etmeseydim, bir gün sonra falan fark etseydim res üstüme kalıyordu. Sanki ben vurmuş gibi. Ben de arabamı gerçekten de yani şeytan kulağına kurşun. Bugüne kadar öyle bir darbe değil, hiçbir şey yapmadım. Başkası vurabilir gidebilir ama o anki olan bir şey. Yani o gün orada olan bir şey. Ben hemen fark ettim ki ne, arabayı vurmuşlar. Hatta süpürgelik mi alttaki bölümde çizik baya derin. Ama işte kabul etmiyor onu. Diğerlerini yapacak. Hiç olmazsa tekerlek yönü değiştirsinler. Yani insanlarla uğraşacak gibi değilim.
Neyse arabamı da bahsettim sana, bir de güzelliklerden bahsedeyim. Şöyle burayı biraz <laughs> burayı biraz alan olarak açtık. Artık bu çalılar buraya doğru büyümüştü. Bu arkadaki çitlerden. Şurada bir elma ağacımız var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Burada dere var. Derenin sesi geliyor. Çiçek açan ağaca bakın. Beyaz açmış. Kırmızı olsaydı da güzel olurdu. Bahardan dolayı da yapraklar açıyor, şeyler açıyor, mevsim değişiyor. Tam mevsimin geçiş zamanları. Burada hep çalı. Orada su akıyor. Zaten bu ağaçların çoğunun yaprağı dökülmemişti kışın. Ah oğlum ah. Gelmedi bir türlü bu çocuk ya. Oğlumla beraber işe gideceğiz de. <laughs> Onu işe bırakacağım. Ben kendi işime gideceğim. Bir çıkabilse, bir gelebilse. Neyse biz çıkıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Dedim dış, dışarı çıkacağız da bir hazırlandık. Çıkmadan dedim bir yeniliğimizi göstereyim. Bostandaki yeniliğimizi de göstereyim dedim. Çekim yapayım. Hadi çocukları beklerken. Şöyle göstereyim yeniliğimizi. İşte bu. <laughs> Küçük bir sera laylonu buraya aldık. Şöyle buraya yerleştirdik. Altına da e, domates ve biber çitileri dikeceğiz. Böyle bir şeydir. Bakalım nasıl olacak. Soğanlarımız da böyle büyümedi fazla. Hemen sararıyorlar, yenmesi gerekiyor. Ot mut. Kuzu kulağı çit olmuş zaten. Sera laylon da böyle bir şey. Amazon'dan getirttik. Şu içindekileri şöyle burayı bir, yani buna özel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah da beklediğimiz gibi olur. <laughs> İstediğimiz gibi. Her yıl değiş değişik bir şey deniyoruz. Bu yıl da bunu deneyeceğiz. Ha, ben çıkayım. Ütüm vardı, ütü yapıyorum. Zaten ya ütü yapıyorsun ya temizlik yapıyorsun evde. Başka bir işin yok sanki. Bunlar da kaç tane gömlek böyle sararmıştı içeride. Dura dura gömlekler içeride sararmış. Biz de düğün için hazırlık yaparken dolapları iyice şey yaptım. Bunları ne yaptım? Nikten kaynatma yaptım. Nikten beyazladılar. Bu yaka kısımları ama nasıl olmuştu? Gömlekler demek içeride dururken sararıyor. Dedim şey yapayım. Tuttum. Biraz deterjanı fazla koydum. Sonra da kaynatmaya verdim. Temiz. Biraz rengi iyi olmuş, açılmış. Beyazlığı. Biraz daha beyaz olmuş. Yaparken biraz da sohbet yapalım. Şöyle.
Vallahi çekim yapıyorum, şey yapıyorum. Kanalım da bir türlü büyümüyor. Bilmiyorum. Bende mi, benden çekimlerde mi sorun var, samimiyetimde mi sorun var? Vallahi ne yapıyorsam onu çekiyorum. Geçenlerde internette gezerken böyle bazı YouTuber'ların <laughs> kavgasına şahit oldum. Öyle olacaksa da hiç büyümesin vallahi. O nedir öyle? O şey kavgası gibi. Yok sen zamanda böyle yapmıştın, şöyle yaptık, şöyle yedik, şöyle çay yaptım, şöyle dedim. Yani önceki samimiyetler arkadaşlıklarını şimdilik kavgaya çeviren YouTuber'lar var. Kavga zamanı da yani kavgalar öyle senin <laughs> basit şeyler de değil. Onun için küsüp gidiyorlar yani. Yeri yurdunu terk ediyorlarmış. Öyle şeyler işte. Ben de anlamadım, anlam vermedim işte. Artık herkesin, Allah herkesin kalbine göre versin böyle şeylerde. Ha, ben e, böyle çekim yapıp bir de yani like falan aldığımı ben seviniyorum. Ha, çocuklarımın iki bin yılından beri videoları falan burada yüklü YouTube'da. O benim hoşuma gidiyor çünkü e, kaybolma şeyi yok. YouTube tuttuğu sürece orada bekleyecekler. Bu tür şeyleri var, avantajları benim için bir anı hatıra oluyor yaptığım şeyler. Sonuçta zaman geçiyor, gider ileride ne zaman neyi gösterir bilmiyorum. Belki böyle devam eder. Fazla kişi, kişi olmasına gerek yok. Ben yine çekimimi yaparım. Öyle. Gömlekler de en zorları da şu gömlekler, gıcık aldım. Ütülemesi bir sürü bugün gömlek vardı. Dört, üç, dört tane mi ütüledim? Daha varlar. Daha üç, daha iki tane var. Gömlek var, iki tane daha. Bir sürü kıyafet var yani. İkileri ütülenmemişler. Hepsini çıkarttığım için. Bunları hepsi ütüleyeyim de kaldırayım. Şurada ütüsü, ütülenecek şeyler var. Hep de siyah tişört giyiyorlar şimdiki gençler. Demem o ki. Şimdi biraz tişörtlere geçtim. Şöyle siyah tişörtlerim var. Şunun Primark diye bir markanın şeyinkidir. Ucuzdur. Yine fazla solmamış ama şöyle güya marka diye alınan bir sürü para verilenler renkleri berbat olmuş. Güya Galatasaray diyorlar ama boş hep isim. Galatasaray ne? Benim oğlan Galatasaraylı. <laughs> Ay ay. Görüyor musun? Burada Galatasaray'ın şeyini almış. Formasını almış. Böyle Evet. Evet, bir sürü ütüm varmış. <laughs> Aslında bir sürü ütüm var, bitmedi ama çoğunu ben ütülemiyorum kurutma olduğu için. İyi çıkar, şey çıkar, güzel çıkar, düzgün çıkarıyor. Bunları e, şeyleri, hmm, pijama takımları, eşofman türü şeyleri hiç ütülemiyorum, kaldırıyorum. Onlarla yapsam hiç baş edemem herhalde. Bunun da nasıl kolları var. Bazı şeyler yani yapmadığım halde bir sürü birikmiş. Evde olduğun güne de bırakırsan böyle olur işte. Yani ütü meselesi ömür çürütme gibi bir şey de olabilir. Düzgün giymen için ütülüyorum. Bu sefer de zor işler bunlar. Kaymış ha, kaymış. Şekli kaymış bunda. Son zamanlarda havalar da pek düzelmedi burada. Bugün yine yağmurluydu, öyle bulutluydu. Bahar da bir, bir gün bakıyorsun güzel görünüyor diyorsun, güneş açtı, tamam bahar geldi. İki gün sonra yine aynısı. Allah'tan toprak ısındı da çiçekler falan açıyor. Ama biz üşüyoruz daha, halen üşüyoruz yani. Böyle baharın da geleceği belli değil. Direkt yaza geçeriz herhalde bu gidişle. <laughs> Bahar gelmeden. Yazın Türkiye'deyiz ama biz bir aylığına yine Türkiye'ye gideceğiz arkadaşlar. Çünkü e, diş mesele, diş implant yapmıştım. Onun, onun takılması gerekiyor. Ve ailemizi görmemiz lazım. Annem orada bekliyor beni sabırsızlıkla. Dört gözle bekliyor ki ne? Onu alayım köye götüreyim. Köyde de ev ev kalmadı ama ev yıkıldı gitti. İşte kayınvalidemgilde kalacağız. Annemi alacağız gideceğiz. Kayınvalidemgilde kalacağız. Annemle beraber. Biraz bir ay falan öyle idare edeceğiz. Bir şey olmaz yani. Eskiden de köylerde üst üste kalmadı. İnşallah çekim yaparım orada da size gösteririm kalabalıklı. Yani hem çekim yapmak istiyorum ama komşular falan işte sorun oluyor. Herkes istemiyor. Umarım ya, aslında ben yapmak istediğim kafamda çok şey vardı da olmuyor yani, yapmak istediklerim pek yapamıyorum sanki.
İkimiz de böyle pek bir yere de çıkmıyoruz. Elbistan çevresinde de hiç gitmiyoruz. O yüzden çekim de pek yapamıyor, şey olmuyor. İmkan da olmuyor. Bu bluz de burada le-, şu yağ lekesi gibi kalmış. Bu tekrardan yıkanırken şey dökülmesi gerekiyor buraya. Ee, bulaşık şeyi, bulaşık yağ çözücüsü deterjanı yine o yağı götürsün. Lacivert ve siyah elbiseler öyle bir de şey var, sorunu var. Şimdi boğaza çok iyi gelen, boğaza gribe çok iyi gelen bir tarifim var. Onu yapacağım. Şöyle bir zencefil parçam var, taze zencefil. Onu yarıya bölüm, bir parçasını şöyle çaydanlığa atayım. Kekik. Böyle bir çay kaşığından, hadi iki kaşık olsun, iki çay kaşığı kekik, limon, yarım limonum var. Baran dedi boğazım ağrıyor, ona bir çay hazırlayayım hemen dedim. Şöyle yarım limon, biraz da nane. Hangisindeydi nane? Hı. Nane de bir yemek kaşığı kadar, belki daha fazla olabilir. Şöyle bir nanemi de atıyorum. Üstünde su dolduracağım. Bir kaynama gelecek, sonra da demlenecek. Hı. Küçük ocakta bir kaynasın, sonra da demlensin. Sonra da bal koyacağım. Şey yaparken de e, servis yapınca da bal koyacağım. Çok güzel bir grip şeyi ilacı oluyor vallahi. Videomu da burada bitireyim. Çayım kaynarken. E, grip için yapım çay. Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Onu hep konuşamadığımı da kendime gülüyorum ha. Bazen gülüyorum ya arada. Konuşamıyorum. Lafları bir araya getiremiyorum. Kelimeleri unutuyorum. Kendime de gülüyorum. Kusura bakmayın yani. Kendinize iyi bakın. <laughs> Başka bir videomda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.